Evet, bildiğimiz üzere 29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet öncülüğünde fethedilen Konstantiniye veya diğer adıyla bilinen Konstantinopolis ele geçirildi. Peki son Doğu Roma veya diğer yaygın olarak bilinen adıyla Son Bizans İmparatorluğu'na ne oldu? 11. Konstantinos Paleologos savaşta teslimiyet yerine direnmeyi seçti. 29 Mayıs 1453'te surları aşan Osmanlı askerleri çarpışırken öldürüldü. Cesedinin bulunup bulunmadığı tartışma konusudur. Bazı kaynaklar sadece imparatorların giyme hakkı olan mor renkli çizmelerinde tanınan cesedinin ölü askerlerin arasında bulunduğunu bildirirler. Bazıları ise cesedin hiç bulunmadığını söylerler. Günümüzde son Roma İmparatoru 11. Konstantinos Paleologos cesedine veya mezarına ne olduğu bilinmiyor.